Merhaba arkadaşlar, üniversitelerin bahar dönemiyle ilgili açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Toplamda 9 üniversiteyi ele alacağız arkadaşlar. 9 üniversitemizden açıklama geldi. Gün içerisinde de açıklamalar geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı çalışmalarımız olacak. Bu çalışmaları daha fazla kişiye duyurabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Şimdiden yapmış olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Fırat Üniversitesi'nin bahar dönemiyle ilgili açıklamasına baktığımız zaman Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde uygulama ağırlıklı bölümler, Veteriner Fakültesi 4. sınıflar, Sağlık Hizmetleri, Kovancılar Meslek Yüksekokulu'nda uygulama ağırlıklı sağlık programları hibrit yöntemiyle yürütülecektir arkadaşlar. Diğer fakülte yüksekokul, devlet konservatuarı, meslek yüksekokullarının bütün sınıfları uzaktan eğitim yöntemiyle bahar dönemini tamamlayacaklar. İkinci olarak İskenderun Teknik Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. Duyuruya baktığımız zaman bahar döneminin sonuna kadar salgın koşullarının gidişatına göre ve bu hususta tekrar bir değerlendirme ve güncelleme yapılırsa ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarda yapılacak tüm dersler uzaktan eğitim yöntemiyle benimsenecektir. İstisnalar vardır arkadaşlar. Duyurunun detayına buradan ulaşabilirsiniz. Üçüncü olarak Aksaray Üniversitesi'ni ele alacağız. Yapılan duyuruya baktığımız zaman ön lisans, lisans ve lisansüstü teorik ve tıp fakültesi 4. sınıf ve veteriner fakültesi 5. sınıf haricindeki uygulamalı bütün derslerin çevrim içi uzaktan eğitimle devam etmesine, sınavların çeşitliliği de artırılarak online bir şekilde yapılmasına karar verilmiştir. Gazi Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman uygulamalı alanlarda yüz yüze eğitim yapılacak. Yüz yüze eğitimin yapılmadığı yerlerde ise çevrim içi eğitim modeli benimsenecektir. Yakın Doğu Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman bahar döneminde dersler hem yüz yüze hem de çevrim içi bir şekilde gerçekleştirilecek arkadaşlar. Fakat salgın nedeniyle Kıbrıs'a gitmeyi tercih etmeyen öğrencilerin tüm dersleri çevrim içi olarak verilecektir. Dersleri çevrim içi olarak alabilmeniz için bir form doldurmanız gerekiyor. Bu formu doldurduktan sonra derslerinize online bir şekilde katılabilirsiniz. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarının uzaktan eğitim yöntemiyle yürütülmesine karar verildi. Yaşar Üniversitesi'nin kararı da aynı yönde arkadaşlar. Uzaktan eğitim yöntemi benimsenecektir. Artı olarak burada belirtilen fakültelerde yüz yüze eğitim yapılacaktır. Bahar döneminde ara sınavların çevrim içi olarak, dönem sonu sınavları ise salgın seyrine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Sakarya Üniversitesi daha önce açıklamasını yapmıştı fakat açıklamada güncelleme var arkadaşlar. Bu güncelleme de şu şekilde: Tıp Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin bazı sınıflarında yüz yüze eğitime geçilecek. Staj, mesleki uygulamalarda da tercihe ve onaya bağlı yüz yüze eğitim olacaktır. Bunun dışındaki tüm fakültelerde eğitim çevrim içi bir şekilde gerçekleştirilecek ve son olarak Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin duyurusunu sizlerle paylaşarak videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Duyuruya baktığımız zaman uygulamalı eğitim dersleri yüz yüze yapılacak.
Teorik dersler ise online bir şekilde gerçekleştirilecektir. Duyurunun detayını ekrandan görüyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, çevrenizde ilgili üniversitelerde okuyan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Bizler eğitim alanında her zaman sizlerin yanında olmaya, sizlerin sorularını yanıtlamaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirirseniz, kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.